Adam.
<laughs> Ama sen Yavuz'a sor, o der ki sırf sen gıcık etmek için Mertcan haklı der ama. Kim yazdı lan Discord'da?
Yok o beni daha çok gıcık etmek ister dayı ya. Bak Muhammed boş yapıyor şu anda.
Başlatıyorum. Yo yo
Tamam.
Başlat kanka.
bence orada alır almaz vermen lazım da Mami'ye bak bence.
Hayır abi alır almak benim lazım değildi. Kalenin dibine kadar girdim zaten.
Bence bak bu bencesi kardeşim bak.
Geriye çıksa zaten çıkartacağım geriye de.
Bu bencesi. Bak bu.
Lan ben, sen bana versen ben kalenin cezasına vuracağım zaten girecek. Senin açın yoktu.
Tamam tamam. Şş beyler bak.
Ben açı almak için senden istedim orada.
Bakın beyler.
Bakayım pozisyona ya ben.
Bu bencesi dedim. Uzatmayın.
Nerede pozisyon?
<laughs> Atıyorum geliyor.
Hı. Bakayım uzman yorumcu Erman Toroğlu.
Bir çarpıya basmayın kanka. Yüklensin oyun.
Bastık oğlum bile geçtik amına. Ha tamam tamam anladım tamam.
Daha yüklenmedi lan.
Amına.
Yeni çok güzel ya. Bu ne oğlum?
Hadi lan internet hadi la.
Yüzde kaçtı?
Bitti bitti. Bakıyoruz abiler.
Telefondan bakıyorum daha gelmedi ama.
Ha, şimdi geldi.
Baktım hemen attı. Oğlum frikikten mi aldım? Bu ne bana?
Tamam oğlum bunlar çok geç oluyor ya.
Aynen direkt direkt bence de.
Anlasın.
Ya ben zaten direkt söyledim de. Neyse geçti beyler hadi maç maç maç. Hadi.
Attım tamam bakıyoruz.
Hala katılmıyorum.
Kanka maçtayız Berkay.
Bakıyorum. Tamam.
Sen bakıyorsun da şu anda maç belli.
Yani üçgen atılabilirmiş kanka. Üçgen atılabilirmiş.
Ben
Tamam beyler.
Bence geriye çıksa geriye çıkarsan
verse direkt vuracağım.
Geçti geçti.
topu daha mantıklı. Önümde duruyordu, önüne attı adam.
Aynen üçgen atılabilirmiş.
At hadi.
Ya Mertcan bugün gününde ya.
Atalım.
Arkaya oyna, arkaya oyna.
Oynadım.
Pardon deyip sus amına koyayım.
Hayır haksız değilim ki pardon diyeyim.
Hadi be alamadım.
Haksız olunca pardon diyorum ben zaten.
Tamam beyler tamam bak.
Ya
Yani kanka biraz be, Mertcan bencil bir kanat oyuncusu olduğu için yap yani kendine
Şşş. Beyler.
Ya hayır benden daha iyi bir oyuncuyu bulsam ona vereceğim.
yakışanı yapmış.
Bulamıyorum vermiyorum.
<laughs>
O da mantıklı şimdi kanka. Bir şey diyemeyeyim ya.
Her, beyler herkes bir şey diyebilir bu pozisyona amına koyayım.
ben şeyden dolayı dedim.
Aynen.
Pardon filmi çok seviyorum falan.
Ya aynen amına.
Ya sus lan sigara
Evet.
Ay,
içiyorum sen.
Ciddi bile kızamıyor ya çocuk. Öyle bir alışmış ki mimam. Lan oğlum.
senden korkuyorum ya.
Lan bir daha.
Hayır ha.
Ebesinin nikahı ver bana.
Bak. Her yere şansım var. Çok güzel.
Bu
Bir güzel
Keşke
bana hiç vermez ki.
orta kanka.
görebilirse.
Bana küstü bu.
Kanka niye vermiyorsun?
Sus boş yapma hadi ya.
Hadi at.
Bir daha görebilir miyim? Geri gel.
Geri çık.
Veremedi ki amına.
Yo falan böyle ben de S S alayım.
Aşağı.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum ya.
Allah amına koyayım.
Kaldırabilirsen.
Bu, bu maç ping yok lan. İşareti yok en azından.
Süper.
Aynen bende de yok.
Aldık. Bende hiç yok zaten. Allah çok şükür. Oynadım aşağı. Oğlum var ya.
Aynadım aşağı.
Koştuğum yolu uç yukarı havadan pas olabilirdi aslında.
Ha ben sana bundan sonra havadan vereceğim. Tamam mı?
Artık havaya döndü.
Ya kanka öyle deme şimdi. Dur.
<laughs>
Allah'tan.
Aa, neyse bir daha bir daha bir daha bir daha. Çok güzel lan. Amına ben ayak dışı vurdum, senin vurduğun şuta bak.
Yani o bu geçme şansı.
Ya kanka ben öyle vurmuş olabilir miyim sence?
Ha. Bot ne yapıyorsun lan?
Bot Berkay oynamak için götünü yırttı da.
Bot içine etti pozisyonu ha.
Tamam. Aynen ilkinde isteme, ilkinde vermedi.
Neyse Suzuki gel, seninki geldi kanka.
Kaydı.
Hadi.
Suzuki sen niye geliyorsun? Yine unuttu ya.
Niye vermiyor abi?
Amına koyayım ya. Açabiliyor musun bunu? Kanka bu da. Vur lan. Amına koyayım vur.
Abi.
Hop Zort.
Abi oraya mı vuruyorsun ya?
Ayağı kafasının tersiyle vuracaktı. Şuna bak lan.
seksen yedi bir de kafa amına koyayım. Hani. Çok güzel.
Vur.
Eğer L bir çok güzel. Vur lan.
Çok güzel Mertcan, kralsın.
Ay Mertcan.
Affettim tamam falan.
Aynen ben de affederim.
O sırada Mertcan bana attı değil mi pası falan. <laughs> Hani istemeyerek Mami.
Şansı sana geçti.
Kim alırsa diye attı bence.
Fark etmez.
Ya bir yere gider elbet işte ya.
İyi iyi böyle böyle devam et. üç sene oynarız biz amına.
Bugün Berkay hiç gol atmadı ya. Gözümden düştü.
Ben asistçiyim. Ben golcü değilim ki.
Ha ikinci maçla o maçlar hep yarım kalıyor.
Amına koyayım sen ben misin ya yarra.
Yani ben gol atmayı sevmiyorum kanka. Ben asist severim.
Bende ikisi de var amına.
Ben hepsini seviyorum. Ne olursa ortaya
Sen
Tamam bir zahmet orta
karışık.
çalım seviyorsun kanka amına koyayım.
sahasın. Bir öne çok güzelsin.
Oo.
Direkt L bir üçgen bekledim mesela burada.
Tuttu. Bir tuttu. Bir tuttu. Çok gittin Mami. Çok gittin ya.
Aynen. Yani
Ben çok
Çok gittin.
kanka
gittim de.
Bir, bir bak kendine ya. Bir, bir...
Şimdi bak ben bakıyorum, siz bana bakmıyorsunuz.
Ya
Ben koş,
Aynaya bak ya falan.
kanka çizgide durman lazım.
koşarken vereceğiniz bana koşarken.
Bak koşarken de üç saniye önce vermem lazım.
bir şey soracağım. Bak konuyla alakasız bir şey soracağım.
Ben hız kesemem orada ama.
Berkay ben bomboştum. Beni niye görmedi?
Kanka o daha şey kaçtı bana.
Helal kanka.
Daha garanti, garanti demeyeyim de gol pozisyonu daha fazlaymış gibi kaçtı da. Çok hızlı gitti ama.
Çok iyi lan. Yanaşıyorum sana şöyle. Amına. Ben offside'deyim. Tamam değilim şimdi. Berkay iste. Yanına geldim bilerek. Açtım. Oğlum hiç var ya hiç
Vur. Bak
Güzeldi de.
beklemediğim şeyleri
yok önüme adam,
Abi Mertcan kendine gel.
yapıyorsunuz ya.
Mertcan kendine gel.
önüme adam çıkmış şut çekemedim ya. Yoksa şut çekeceğim merak etmeyin de.
Gol. Ananı.
Kendine gel sorma.
Kanka var ya hani hiç beklemiyorum o pası. Bildiğin.
Abi önüme adam geçti şut çekemedim ya.
Ben de vuracak zannettim.
Bekliyoruz Berkay.
Arkadaki bomboş lan. Bir şekilde vurur.
Abi nereye? Ha?
Vur.
Amına.
Anam.
Adam gerilecek de çıkaracak.
Bugün iyi şey yapıyorlar kanka sana vallahi Batu.
Beni beni vallahi blokluyorlar. Ben bir uzaktan bir vurayım.
Aşağı oynayabilirsin istersen.
Aha at lan.
Tamam o da güzel.
Çok güzel. Sakin.
Mami girişe en arkadayım.
Sen de Mami. Amına koyayım.
Kaldır. Hadi be olmadı.
Çok güzeldi de.
Tamam aldım.
Geçti mi geçti?
İçerideyim, içerideyim yine içerideyim.
Bir daha bir şey şey.
Abi nereye atıyorsun ya?
Ver lan bot. Sırf var ya bottan çıksın da bok etmesin diye istedim. Daha kötü bok.
Vay anasını ortalarım şeye gidiyor.
Ah.
Ah be.
Abi
Burada bir adam varsa o da ben.
İlkinde.
Mami sen yine kanadına geç aynen.
gene ne diyor bu ya?
Açılalım.
Kanattayım.
Ay.
Aa.
<gasps> Neyse.
Ay yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Sarı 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 bir şey yok.
Sarı.
Sarı sarı.
Kırmızı olsa zaten direkt ver.
Uzun zamandır yememiştim.
Vermedi. Ha vermiş.
Verdi verdi sarıyı Berk uzun zamandır.
Üstünde sarı olunca dedim amına.
Aralardan şöyle bildiğin.
Helal lan Suzuki amına koy.
Su kim ya? Enes Teyn var ya. Enes, Enes miydi lan onun ismi?
Enis.
Enis, Enes, Enes.
Kirası oldu.
Enes nereden geldi?
Ha, o mu?
Orada da bir tane Suzuki vardı.
Oğlum.
Ah yapma.
Bana niye veriyorsun amına kodum botu? Neyse daha. Kanka yardırıyorum ben yine şöyle. Bak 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 nasıl koştu.
Mertcan tutuyorsun topu kanka. Hadi be. Aldı aldı bizimkisi.
Mert burada. Tamam.
Oyna aşağı. Çok güzel.
Ya bilerek burada bekliyorum ki. Aman kanka çok sıkıştın.
Bilerek kanka ortaya geçeceğim.
Kanka sıkışıyorsun sıkışıyorsun.
Bilerek değil de orta.
Ben onları hep şey yap.
Yok sıkıntı yapma. Sıkıntı yapma.
Ya amına.
Ne yapıyor?
Ver anasını.
Ben istemedim yemin ederim.
Ver bana kanka. Ver bana. İçe geç.
İçteyim.
Batu sen offside mı?
Helal.
Değil amına koyayım.
Offside.
Offside offside.
Anasını yiyeyim ya.
Yani.
Ben topu istemedim lan. Bana niye attı o şimdi geri?
Ha istemeden de atıyor.
İstese atmaz anasını.
Ver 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 direkt. Amına koyayım. O var ya Berkay'a gelecekti direkt.
Öküz gibi bir adam.
Verdim çıkarttım.
Aldık lan.
Çok güzel.
Çok güzelsin. Sen Mertcan Agaç'ım.
Aa, Mertcan vur lan.
Vur.
<gasps> Kanka niye L birle vurdun?
Anası.
Niye L birle vurdun? Amına koyayım.
Orada benim hatam yok diyormuş demiş şimdi.
Yok ha tuş takılmıştı.
Ya oğlum <laughs> ne alakası var?
Gelebiliyorsan şöyle yardırırım. Ver lan bot.
Geldim. <laughs> Nasıl geldim ben de bilmiyorum.
Berkay sizde. İkinizden birinde.
Batu, Batu, Batu.
Verdim kanka ben.
Ver.
Bir dakika kanka.
Bak ha sen de orada. Ben de dışarıdayım.
Tamam bir dakika, bir saniye abi.
Ha.
Çok özür dilerim.
Biz birkaç saniye daha bekleyecek miyiz?
Geldim. Defansa da geldim. Bekle şu adam ben keseceğim amına.
Ama bu boyla posta bu adam nasıl koşuyor böyle ya?
Kaymadı. Benimki o kadar yorgun ki kaymadı. Neyse.
Mükemmel.
Beyler ben defansa benden başkasını görmüyor. Amına koyayım böyle <laughs> işim var. Sağ.
Ama orada ne yapmayı planladın? Çok merak ediyorum kanka. Ne yapmayı planladın?
Kanka bak bak.
Orta açmak mı istedin yoksa ne bileyim.
Kim ben mi?
He, orada ne yapmak istedin?
Bak stoper.
Merak ediyorum.
Bak şu, dinle abi.
Hı.
Dinle. Bak stoper sol çapraza doğru markaj yapacak sandım.
Hı, dinliyorum.
Ben de sağ alta doğru inecektim. Tam tersi yönüne. Hızlıca atikçe davransa benim adam goldü de. Ultimate team'e değil.
Ee, ne oldu? İkiniz de sol tarafa gittiniz kanka.
yüzde elli şans vardı.
Orada kardeşim bir L bir üçgen, bir L bir üçgen oldu.
Alacaktı diye.
Haklısın. Bacanak.
Heh, şöyle.
<laughs> İndirebiliyor mu lan? Aha!
Hadi
Amına
Alabiliyor mu diye
be.
alırım lan.
sorsana.
Aha!
Aldı mı?
Aldı.
İçerideyim. Çok iyi.
Geldi ama.
Amına koy. Verdim bir daha.
Bak bir şekilde geldi sana top.
Bir daha lan. Çok iyi.
Hadi be.
Ama işte sağ ayak. Hani sol olsaydı.
Kaleci öne atladı ama.
Ben bir orta isteyebilir miyim? Berkay senden bekliyorum kanka. Artık Ber Berkay sen.
Bu çocuk ne yapıyorsun ya?
Versene Suzuki.
Bütün taktiği içine etti ya lan.
Hereingabe jetzt.
Neyse
Vur lan vur direkt.
Ja, gute Gelegenheit
Mehmet vur.
Oğlum.
vielleicht, aber sie stehen ihm auf den Füßen.
Vur vur daha ne yapıyorsun?
Ya Kaan işte bak ben bundan bahsediyorum.
Richtig gut, perfekt getimt.
Abi.
Beyler vuramazdık ki orada da siz de yapmayın ya.
Kaan sen vur. Vur.
Teker meker bir şey olur.
Gidemezse de.
Boş ver vur gitsin ya.
Ay amına koyacağım bot ya.
Hadi be.
Gidemese de gitsin.
Yani en azından böyle olmaz kanka.
Beyler bir sıfır iki yatmamız lazım ya, ne olur ne olmaz.
Matas hat den Ball verloren. Dribbling geht weiter, die
Ben yakına geldim.
Bak Batu da
Abwehr findet einfach
E
Batu istedin.
kein Mittel.
Batu. Çok güzel.
Ben istemedim ama. Bak bomboş vurdun kanka.
Gefährliches Anspiel. Da haben sie die Chance.
Ya
Ananı
Oğlum yavaş lan.
Berkay.
nasıl
Der
Pa kanka pasımı yemek
kaldırabiliyorsun ya?
die Führung hier weiter aus.
istiyorsanız. <laughs> Lan R birle vurmadın mı?
Aber sie nutzen
Hı.
Abi nasıl kaldırıyor?
diese Chance eben nicht.
Sol ayak bir de ya.
Die Frage ist, ob
Anasını.
Amına koyayım ben R birle vurdum sandım.
sich das im weiteren Spielverlauf noch rächt.
Ona söyle vur diyecektim. Neyse. Biraz ben de şut çekeyim. Aşağıya görebilirsin. Çok iyisin.
Devam etti koşmaya.
İndirdim. Amına koyayım yok.
Hadi be.
Ohne Probleme der Ball zurück.
Adam benden önce vurdu kafa. Tam Mami'yi gördüm orada da. Yukarı pas atabilir bak. Aşağı geldiyse yukarı pas atabilir. Dikkat edin yukarı.
Bence stun yedi o şu an.
altı saniyede olacak. Mecbur dikecek.
Bak gel.
Morgan Aslanı.
Çok güzel.
Aynen.
Güzel güzel.
Oh iyi iyi.
Jetzt gibt's einen Einwurf.
Bize olsaydı çok fena verdik de.
Ana amına. Ya onların da başına gelsin. Çok güzel.
Gewinnt dieses Duell.
Vurdum.
Dünyanın en iyi pasını attım.
Gol.
Zieht ab!
Bak Mertcan, burada da Mertcan'a verecektin.
At ananı güzel.
Mertcan'a hakkını yeme.
He, o ona versin, o ona versin. Ben hiç şut çekmeyeyim abi. Daha ilk şutum maçta.
Sie bringen den Ball in die Mitte.
Vur. Kanka geliş yardırın.
Ja, das ist schon
Sol ayak.
Bak bir anda bir daha orta.
Bir pas verecektim, vermedi ki amına.
Benim ortam niye çok geri gidiyor lan? Çok da basmıyorum ama.
Sie stören früh
Bak gördün.
Aşağı kaçtı. Çok.
In die Natürlich
Yerden orada var ya bir yerden hızlı.
Ben
eindeutig drinnen, wie
Bir L iki.
en aşağı verip direkt sizi görecektim.
Ballbesitz geht. Und die Chancen haben sie auch. Wenn sie jetzt noch das Tor machen, dann gehen sie hier wohl einen sicheren Sieg.
Adamın göğsüyle attığı pas bizim takım ortalamasından daha iyi gidiyor.
Klar, gibt Einwurf.
Bas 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 bas. Bunlar oynayamıyor.
Geri atarım.
Bas bas bas.
So, und jetzt sind hier noch dreißig Minuten zu absolvieren.
Bas lan bot. Beyler ben gelmem defans halledin amına.
Tamam sen otur ha.
Helal lan Mami. Süper amına.
Ah be mama aldı diye ben de
Hadi
Bir daha bir daha bir daha.
geldim.
lan stoper hadi.
Ha, çok iyi kanka.
Sie verlieren hier den Ball.
Düz ver helal. Batu Batu Batu.
En aşağı bak verdim.
Hadi be.
Vallahi verdim amına.
Tamam tamam.
Hadi bot.
Und wieder ist der Ball weg.
İsteyin. Çok güzel. Mami'ye. Mertcan indirebilir. Amına koyayım.
Er kann klären.
Adamın arkasına gidiyor direkt ya bu otomatik olarak.
Forma önünde niye durmuyor lan oyuncu?
Kaan kendisi şey yapıyor direkt. Adam öyle yönlendiriyor.
Da haben sie jetzt einige Optionen. Da lässt er nichts zu.
Güzel. Mertcan'ı görebilirsin. Mertcan bak beni görebilirsin. Harikasın oğlum. Ya amına koyayım vur ya vur. Adamın
Of.
Erstmal keine Gefahr mehr.
ayağı da şeyi de kopacak şimdi.
Gut gelöst.
Na, super Pass.
Of, hiç beklemiyordum. Ben Mami'yi atarsın diye bekliyordum. Kes lan bir.
Orta kanka.
Jetzt bringen sie die Flanke rein.
Amına korum lan.
Ananı
Ananı.
Tor,
sikeyim.
Ya işte bu
Fallzieher.
İşte bu.
elinden pek.
İşte bu.
Was für
Vurmadı vurmadı. Attı golü.
Vallahi güzel goldü ha. Mertcan süper ortaydı. Sırf var ya, ben artık kafayı bıraktım. Sadece havadan gelen tüm toplara L iki ile vurdum.
Hier steht es zwei zu null. Sieht alles ziemlich gut aus aktuell.
Özelliğim var diye.
Tamam. Tamam, cıvıtma cıvıtma devam.
Cıvıtmıyorum, doğruyu söylüyorum ha.
Noch sind hier zwanzig Minuten zu absolvieren.
Bir de sende de şey var la, sende de neydi hareket yapan var ya, hokkabaz
Ka
Er geht
tarzında bir şey.
akrobatik,
Pas.
Akrobatik.
Ha, kanka bence seni onu alman
akrobatik onu aldım işte bilerek.
<laughs> Hokkabaz.
bir tık.
Oo.
Jetzt kommt die Flanke rein.
Gol.
Mertcan
Helal lan Mertcan.
Mertcan süper lan.
prim yaptı benim üstümden. Anasını yiyeyim ya.
Besser nicht geht.
Süper süper. Mertcan niye konuşmuyor lan? Bu iyi oynayınca konuşamıyor.
Sie können sich hier weiter absetzen mit diesem drei zu null.
Odaklanırsa iyi oynuyor.
Kanka esrarengiz şeyler yapıyor çünkü.
Hı. Golü başkasına vermiştim kendisi. <laughs> Yoksa oradan pas atmazdı
Ali abi sen misin?
Da kann er erstmal klären.
ama.
Ali abi Zula'yı bırakmış.
Mami iste bak, iste yine. Berkay'ı gör. Direkt Berkay. Ha, yine geç.
Göreceğim.
Da ist der Ballverlust.
Annem geldi de o taraftan ses kapat.
Yoruldum ya.
Geliyormuş mu ses?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Yok.
Yoruldum. Mami defansa yürü.
<laughs>
Hı? Niye ya?
Oğlum adamı görmüyorum. Bomboş adamı görmüyor.
Den fangen sie ab.
Neredeyim değil mi?
Oğlum ya.
Vermiyor.
Ananıyım lan, nereye gidiyor?
L bir üçgen en aşağı.
Aa oynamıyor lan.
Tamam, senden bekliyorum.
Niye oynamıyor?
Ja, vielversprechender Steilpass.
Niye oynamıyor hacı?
Schöner hoher Ball.
Aşağı oynadı. Bir daha istedim ben. Bak Mami yap. Aman aman var var.
Alo, sesin var mı? Lan gol oynamıyor şu an.
Oğlum amına koy.
Niye?
Helal lan Mami. Oğlum hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Das gibt Freistoß.
Aha free kick mi? O, o Bizola yapmış lan.
Yok kanka. Sen yaptın Mami. Ama sen nasıl yaptın onu bilmiyorum. Oo Berkay.
Derken vurdum bilmedim.
Amına ikisinden basamıyorum Berkay.
Anasını Dur dur kanka dur bekle.
Amına koyayım. Yo yo orada pas
Aa,
Die Gäste
hataydı.
ne olduğunu anlamadım lan.
Klar, wir sind mittendrin in der Schlussphase.
Pil mi bitti la, yeni mi değiştirdiydim?
Der Vorsprung ist erheblich. Ja, was soll da noch passieren? Nee, nee, die Sache ist durch.
Sabah akşam pil alıyor amına koyayım ya.
Entscheidung ist gefallen.
Kanka.
Es wird ein Sieg.
Koş.
Çok güzel.
Yok
Helal çok
Bak Mami
offside.
güzelsin.
geliyoruz.
Was? Sie spielen den Ball hoch.
Geliyoruz bak geliyoruz. Sakin.
Mertcan'a
Aç orta arkaya.
Kanka.
lan ne yapıyorsun ya?
Und sie können klären. Jetzt.
Neyse o da oldu.
O faul. Penaltı.
Ya.
Amına koyayım penaltı ya.
Bir de aldı aldı.
Oğlum sen ona yaptın.
Aldım.
Ver dışa. Ver.
Verdim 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 verdim. Ver artık ver.
Ver Mertcan'a.
Sie gehen
Verdim kanka ver.
Mertcan aşağı.
früh drauf
Faul.
Oy.
Ha oğlum herkese yapıyorlar şu an.
und werden dafür belohnt.
Çok güzel yaptı onu.
Evet.
Adam sikti lan. Aldım.
<laughs>
Al şunu. Amına koyayım ya. Kalmıyor kanka. Adamın kırmızı yorgunluğu bitti amına.
Oyun diyor ki attığınız gol yeter şu an. O zaman onlar oynasın.
Görebilirsen L bir üçgen. Çok iyisin lan çocuk. Amına koyayım yok.
Entschlossen geklärt.
Oğlum yerden verecek yine L bir üçgen deyince.
Adam çok yorgun kanka. Çok yorgun benim adam öldü amına koyayım.
Çok iyi lan Mami. Offside, offside Berkay. Tamam artık değil.
Ben bir geri oynadım. Sen de asist ondan çok iyi.
Güzel, çok güzel kanka. En üstteyim ben. Bak ben en üstteyim.
Wenn der Steilpass so perfekt kommt, dann wird's gefährlich.
Helal oğlum.
Wenn er
Ananı yiyeyim be.
Bak normalde böyle vurmaz amına koyayım.
den näher drücken kann, dann wird's richtig gefährlich.
Şimdi böyle vuracağı tuttu. Neyse. Adam kıpkırmızı yanıyor. Kıpkırmızı. Ben bir nefes alıyorum. Dolmuyor da. O kadar yorulmuş ki dolmuyor beyler.
Die Nachspielzeit wird da angezeigt. Eine Minute gibt's noch oben drauf.
Bitti. Hayat bitti amına. Çok güzel maçtı.
Wir haben den Schlusspfiff in dieser Partie. Die Gäste haben also gewonnen.
Harika maçtı. yetmiş yetmiş üç güzel.
Sie haben es heute
Sıradaki